1 Haziran 2017 Fevziye Nuroğlu'nun vefatı. Eczacı, kanaat önderi. Fevziye Nuroğlu 1948 Gaziantep doğumlu. Babasının işi nedeniyle taşındıkları İstanbul'da hem okula hem Kur'an kurslarına gider. Fatih Kız Lisesi'ni bitirdikten sonra Nişantaşı Eczacılık Fakültesi'ne, bugünkü Marmara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'ne girer. Okuldaki ilk ve tek başörtülü öğrencidir. Adeta diken üstünde sürekli sorun yaşayarak eğitimini sürdürür. Ancak hiçbir taviz vermez. Üniversite yıllarında Milli Türk Talebe Birliği'nin Türk Kızları İlim ve Kültür Kolu Başkanlığı'nı yapmaya başlar. Bu görevle birlikte genç yaşlarından itibaren sürdürdüğü vakıf hizmetlerini daha da hızlandırır. Fevziye Hanım 1969'da Milli Türk Talebe Birliği'ne bağlı Yavuz Sultan Selim Dershanesi'nin kuruluşunda yer almıştır. Ayrıca Tuğba Kur'an Kursu kurucularındandır. Kurs Fatih'te bir apartman dairesinde başlamıştır. 3 yıl burada kaldıktan sonra Süleymaniye Külliyesi'ndeki medreseye taşınmıştır. Kendisi hem burada hocalık yapar hem de Üsküdar'daki Fazilet Kur'an kursunda ders verirdi. Hocamız birçok hayır hareketinin kurucusudur. Aynı zamanda bizim camianın ilk STK'larından olan Hekva'yı Doktor Gülsen Ataseven ve birkaç arkadaşıyla Emine Dükkan, Hidayet Dükkan'la birlikte kurdu. Bu vakıf genç kızlara ve hanımlara yönelik faaliyetler yapmış, onların eğitimi yanında Şadırvan adlı bir İslami kadın dergisini çıkarmıştır. Hocamız hayır faaliyetlerinde hız kesmiyordu. 1986 yılında Meliha Yalçıntaş ve bir grup arkadaşıyla Şefkat Vakfı'nı kurdu. Bu vakıf dul ve yetimleri himaye ediyordu. Onlara maddi ve manevi yardımlar yapıyor, yetimleri iş sahibi yapıyor, evlendirene kadar takip ediyordu. Fevziye Hanım tek başına adeta proje üretim merkeziydi. Daha sonra bu vakfa bağlı ilk muhafazakar anaokulları ve kolejleri kurdu. Bu kolejlerde bize de çocuklarımızı okutmak kısmet oldu.
Yüzlerce öğrenci yetiştirdi. Zamanının en idealist okulları olmayı başardı. Başörtüsü mücadelesinde Fevziye Hanım'la biraz ters düştüyse de nispeten mücadele eden okullardan oldu. Tabii bu okullar 28 Şubat sürecinde ağır teftişler geçirdi, çok zor günler yaşadı. Tuğba Kur'an kursu günlerine dönersek, Fevziye Nuroğlu Hanım hep heyecanlıydı. Din derslerine girerken konu namazsa mescitte tatbiki olarak izah ederdi. Dersi siyerse o günleri gözlerimizin önüne bir film şeridi gibi getirerek anlatırdı. Ashabın hayatını, İslami mücadelesini, fedakarlıklarını anlatırken ağlamadan dinlemek mümkün olmazdı. Hissettiğini dışa yansıttığından emin olduğumuz için müteessir olurduk. Bir eylem gerekiyorsa hep o vardı. Kenan Evren'in başörtüsü yasağında İmam Hatip öğrencilerinden bir grup oluşturup önlerine geçti. Gazeteleri tek tek gezerek mağduriyeti anlatıp seslerini duyurmaya çalıştı. Aynı anda üniversitelerden bir grup oluşturup Ankara'ya bakanlar ve milletvekilleriyle görüşmeye göndermişti. Ben de bu grubun içindeydim. Bu sırada Tuğba Kur'an kursunda öğretmenlik yapıyordum. 5 kişi Ankara'ya gittik. Çeşitli ziyaretler yaptık. Bakanlardan, milletvekillerinden, odalarında gizemli tavırlar ve tedbirler alan enteresan kişilerle tanıştık. Yasağın üstten geldiğini, Kenan Evren'in yasağı olduğunu, hiçbir şey yapamayacaklarını söylediler. Biz de eli boş ama sadece bir kız öğrenci olarak yapabileceğimizi yapmanın rahatlığı, sorumluluğumuzu yerine getirmenin sükunetiyle Tuğba'ya döndük. Keşke o zaman bizim gösterdiğimiz cesareti makam mevki sahibi erkekler de gösterebilseydi. Ama olmadı. Ateş düştüğü yeri yaktı. Öyle de devam etti. 80'li yıllarda üniversitelere başörtüsü yasağı geldiğinde öğrenciler okullarını bıraktı. Büyük bir hüzün, isyan ve boşluk oluştu. Kızlar açıkta kaldı. Birçoğunun ailesi bilmiyordu bile. Ne yapacağını şaşırmış, bunalımda birçok genç kız. Fevziye Hanım durur mu? Krizi fırsata tahvil etti. Kız öğrencileri topladı. Şirinevler Kur'an kursunda, Fatih'te dersler, konferanslar düzenledi. Eğitimler tertip etti. İlahiyat hocalarından Cevat Akşit, Osman Öztürk, Nedim Urhan gibi değerli hocalardan kadro kurdu. İlk başörtüsü yasağı mağdurları ziyan olmak bir yana hayatlarının en verimli yıllarını yaşadılar. Şer zannedilen şeylerden hayırlar hasıl olmuştu. Yüzlerce öğrenci onun tedrisinden geçip heyecanından etkilendi. Bu kurslarda yetişenler birçok kurumda çeşitli kademelerde görev alarak bilgi ve heyecanlarını oralara taşıdılar. Bu eğitim şekli yıllar sonra yine başörtüsü yasağından okula gidemeyen öğrenciler için Ömer Faruk Korkmaz tarafından SEDAV çatısı altında gerçekleştirildi.
Ama Fevziye Hanım yine ilklerdendi. Din eğitimi de veren anaokullarının ilk kurucusu yine oydu. Bu okullarda medrese usulü birçok eğitmen yetişti. İmanlı bir nesil yetiştirmek için oluşturduğu bu yuvalar o kadar çoğaldı ki bugün sayısını tespit etmek bile mümkün değil. Bu kurumlarda hizmet edenlerin Fevziye Hanım'ın güç ve ihlasını örnek almalarını dilerim. Hocamızın son senelerinde sağlık sorunları var. Gücünün yettiği kadar yine davet edildiği yerlere gitmeye çalışıyor. Fatih Kıztaşı'nda mütevazı bir eczanesi var. Burası hocamızın hayır faaliyetlerinin devamını sağlıyor. Bir grup arkadaşımızla 1995'te kurduğumuz Eczacılar Dostluk Dayanışma ve Kalkınma Derneği'nin kurucu başkanıdır. Derneğimiz bütün dünyada ve Türkiye'de hayır ve yardım faaliyetleri, öğrenci eğitimleri, mesleki seminerler gibi faaliyetlerine devam etmektedir. Fevziye Hanım son zamanlarda programlarımıza bilfiil katılamasa da her zaman şeref misafirimiz olmuştur.